Geldim.
Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Varus videosu ile karşınızdayım. Yanımda Melih var. Bunu düşünüyordum. Acaba bunu alıp bastığımız A D'yi A P'ye çevirip A P mi vursak? Melih Cesaret bastonu Nocturne geldi. Takımın zaten e, A D hasarı olacak yani. Ben şimdi kastıklarımı A P'ye çevirirsem.
Kanki. Kanki.
Efendim Melih.
Sence? Aldım. Çok geç.
Ha şeyi mi sordun ya? Örsü basmamış.
Bu eklenti yeni geldi bak. Çok iyi değil mi? Sana soracaktım işte eklenti.
Aa, ben bunu bilmiyorum ki. Gelecek eklentinin aşaması bir artar. Bana da yenilerden birisi geldi ama ben hani çok şey yapmadım. Bu ne? Alistar beni kurtardı. Sağ ol kanka.
Sallan beni. Alakla flash attı.
O iki aldı, ben bir aldım.
Korkuttum.
Kanka aa vurdu yine de hasarını. O da flash'la geldi. <gasps> Adam zıpladığı için şeyi vuramadım. Dur ben şuradan hemen canı alıp geliyorum.
Varan bir.
Tamam, onu onu kesmişsin.
Hiç gerek yok.
Şurayı yavaşlatsam
O dışarıda kalacak.
nasıl demeye yemedi benden?
Korkutacağım onu.
Tamam.
Korkuttum.
Bu alanı yavaşlatayım. Ya oğlum o bana nasıl tutuyor? Öleceğim kanka, vurabildiğimi vurayım. Vallahi Q'yu mu'yu nice, güzel, eline sağlık, vurdum.
Eklenti best değil mi ya? O değil ya şu.
Gelecek eklentilerin aşaması bir artar. Bu eklentiler zaten prizmatikse beş yüz ilave altın. Ay iyi de çok kötü. Yani beş yüz altına bilmiyorum.
Abi s- he, mesela bak şimdi buradan sallıyorum on tane şey kuzgun topladık. Sen gold alıyorsun, ben prizmatik alıyorum.
Ya okey, ona okeyim. Mesela o bu arada Ambessa, kuzgun değil.
Ya işte neyse şeyse.
Ee, yok ben bir an hani eğer Swain zannedip gittiysen gitme diyecektim de ben yedi turluk al- alanı o, şey, almak istemiyorum ya. Ben dört turluk alacağım. Belki oradan bana hani hatta iki turluk mu alsam bilemedim ki.
Ben dört türlü kaldım, bana prizmatik gelecek zaten.
Ha, mantıklı. Ben de dört turluk olanı alayım. Belki bana da rastgele bir prizmatik muhabbeti gelir.
İlk item mahvolmuş kralın kılıcı alalım o zaman. Ben bir lobiye bakayım. Çok fazla şey var. Ee, ne onun ismi? Set falan var. Ben zırh deşme mi oynasam ya? Ama benim şeyler A P'ye dönüşüyor.
Değil mi?
Saldırı gücüm yetenek gücüne dönüşüyor. Yani ben ne kadar zırh deşme kasarsam kasayım A P hasar vuracağım. Hmm, zır-, zırh deşme olmaz.
O da olmaz. Zırh deşme A P'de.
Benim A P, A P saldırı hızı falan gitmem lazım ya. Tamam, ben Nashor maşor alırım kanka. Ah. Şu T F'ye çakamadım bir tane. Vurdum ona. Canı azaldı T F'nin bayağı.
Girebiliriz şu an.
Şu candan sonra oynayayım.
Ben de gideyim can alayım o zaman.
T F'e mi girsek?
Öyle yapacağız zaten. Ben onun canı az diye girebiliriz dedim.
Aa, burada sarı kartı bitsin oynayalım kanka.
Gelsin atsın sarı kart.
Tamam, go.
He, sıkıntı. Ben kaçmıyorum. Sonuna kadar vuracağım.
O geberdi. Sen canda kal istersen. Ben adamdayım. Okey. Eline sağlık.
Senin de.
İlahların kılıcı geldi. Alayım mı?
Al al.
Şimdi A D'mi A P'ye çeviriyor. Bu bana altmış altı saldırı gücü veriyor ama ben A P itemler aldığımda mesela Nashor Guinsoo alacağım. Oradaki A P'leri de A D'ye çevirecek. Bu bana A P vermeye başladığında, A P'm daha fazla olduğunda hmm, bu çok karışık ya. Bu, bu mevzu biraz şey. Kanka bu celladın Urgot'ta bug'ı var. Geçen Urgot'ta cellat bug'ı keşfettik. Ee, ben ona ultiden sonra W Q attım.
Oğlum garip.
Ne oldu tam olarak benim W Q'ma?
Ultisinin dışında kaldı Zinza'nın.
Ya iyi de senin dehşetindeyken nasıl ulti basabildi?
Sana ne oluyor?
İlginç.
Ya benim dehşetime hiç girmedi o. Niye bilmiyorum veya girdi de ben mi görmedim?
Yok, ben gördüm, dehşete düşmüş ifadesi vardı Xin Zhao'nun kafasında. Ben ulti attım. W Q bastım. Son şeyde vurdum, işlemedi adama. Ulti bastı ama hani tam o sırada mı denk getirdi yoksa yani nasıl bir ulti kullandı bilmiyorum. Herhalde tam onu benim W Q çarpacak çarpacağı anda bastı gibi bir şey oldu herhalde.
Valla değişik ya. Bazen saçmaladığına inanıyorum ben oyun.
Ee, yarı can başlayacaklar. Aslında direkt ultiyle birisine uçsan ben Rammus'u tekleyebilirim şu an yarı candan. iki yüz elli beş A P'm var. Şu an için iyi bir oran.
Ayrı kalırlarsa Yoru'ya uçabilirim ama ayrı kalmazlarsa
E'sini boşa attı. Tamam. Rammus can da. Ben de yukarıdaki canı alıyorum. Onu tuttum ama ah. Yetenekler boşa gitti. Maraz yükleri de aynı şekilde. Hmm, o arkadaşını kaldıracak ve başımıza bela olacaklar. Şu an W Q'mu da cooldown'a soktu. Tamam, yukarıdaki canı alıyor.
bu tarafa ha güzel. E gelsin öyle gireceğim.
Ama
Korkutamadım.
tamam. Güzel güzel. Benim ultinin dönmesi iyi oldu. Rammus beklediğimden fazla yordu. Set. Sırf delme büyü nüfuzunu aldım geçtim ben.
O mistik yumruk. Teşekkür ederim.
Benimkisi değişik bir şey oldu ya. Varus oldu. A D kasıp A P vuruyor gibi acayip bir şey yaptım. Oha, bu nereden vuruyor? Kanka hem çok uzaktan vuruyorsun hem tek atıyorsun. Bu haksızlık değil mi?
Bir tek de ben yedim. Ben sete vurmayayım, şeyi bekleyeyim, o yarı can diye düşündüm de.
Aa evet ya, ben ona hiç bakmadım. Ben bunu öyle bir ultiyle multiyle tuttum da çocuk dünyanın öbür ucundan tek atıp bana bir de W ile yok etti ya lavuk.
Evet. Hmm.
Rastgele senden bir eklenti alsam, mistik yumruk gelse mesela bana. W iki yüz var, bu var. Sence? Yete- Bunu almak istemiyorum. Yetenekli keskin nişancı oto atak menzilimizin dışına vuramıyoruz.
Büyü.
Sence senden bir tane çalmak mı W iki yüz mü?
Benden alsan sadece mistik yumruğu çekebilirsin, haberin olsun. Diğerini çekemiyorsun.
Aldım ya.
Onu söyle.
Mistik yumruk iyidir. Oto atak attıkça cooldownlarımız azalır. Seri seri şey yaparız. Yetenek spamlarız. Ya beleşten bir adet prizmatik bu şey çektim işte senden. Canı az şeyin yüzde elli. Ananı avradını. Abi lütfen. Çok iyisin. Bak eleman hala şeyi basıyor ya. Kanka helal.
Ben vura, vuramadım bile ona.
Bence çok iyi oyaladın. İşte adam sana o kadar odaklandı ki e, beni hiç görmedi bile bebe. <laughs> Adam full focus seni kovalayacağım diye şey yaptı.
Değişik.
Ya benim kritik vuruşlarım az vuruyor. Çünkü kritik vuruş hasarı, sıvışma ve can boyut geldi de ben sıvışma alacağım. Kritiklerim benim çok az vuruyor. Çünkü A D'mi A P'ye dönüştürdüğüm için bak A P'den yüz altmış altı vuruyorum. A D'm yüz yirmi altı vuruyor kritik.
Güzel oldu bence ya.
O yüzden kritik vuruş hasarı almadım ya.
Bir mav olmuş.
Biraz daha sallarsam hiç E sınırsız olacak benim.
Şimdi senden peri büyüsü almışım. Bu ne? Ulti ile hasar vermek iki saniyeliğine. Ha, Lulu polimorfu muhabbeti değil mi? Sen birisini ultiyle dönüştürürsün.
Hı hı.
Ben de birisini ultiyle dönüştürürüm. Direkt oynayalım kafalarına bence. Bunu ben polimorf yaptım. Kestim. Sen de onu kesmişsin. Mükemmel. Bir de Yorick bana flash attı kanka, haberin olsun.
Tertemiz.
Sağ ol gülüm. Yok, daha Varus'u geçemedim maalesef. Bu yaklaşık on beşinci oyun mu ne? Melih'le girdik. Bakalım Melih uğurlu gelecek mi? Ya bir tane şey oldu. E, Örs kastım yüzde altmış sekiz örs. Onda A F K kalmak zorunda kaldım. Dördüncü olmuşuz. Ama şimdi kayıt tekrarı alsam dördüncülüğü hani maç tekrarından, ama aldığım örsleri gösteremeyeceğim. Ekran olmadığı için çok saçma olacaktı. O yüzden yenisini gireyim dedim. Bu herhalde on yedinci maç olması lazım. Melih hangisine gidelim? Talon iyi midir?
Vallahi bizi talon sarar gibi ya.
Ee, mücevherli eldiven geldi. Alıyorum ben bunu. Zaten A P'ye oranla artıyor bunun kritik vuruş ihtimali. Benim de zaten A D M A P'ye dönüşüyor. yüzde doksan üç A P'm oldu. İlahların kılıcıyla birlikte bence güzel. Senden yine mistik yumruk çekmişim ben. Abi çok iyi ya. Bak ben durup birisinin suratına bakıp ona vurabilirsem geçmiş olsun. Sınırsız yetenek atıyorum.
Tertemiz. Ben de sınırsız E atıyorum ama ikimiz de tek bir kişiye karşı böyleyiz. Yanındaki eleman bizi yok etmeyecekse kim? Twisted Fate.
Evet evet, onun, onun canı az Melih.
Gördüğüm anda
Aa, canı fullendi. Kefaret bastı çünkü.
abi müsaade edin de ben de vurayım bir tane be.
Abi ben nereye atıyorum ultimi falan ya. Beni bırakır mısın?
Çok kork.
Beni bırakır mısın?
Hayır, ona vurmak istemiyorum. Defol git, defol git, defol git, defol git. Çok gıcık bir karaktersin. Öl artık, öl artık. Oh. Oh. Şurada bir ulti atmışım kanka. Adam şurada. Benim ulti nerede? Burada. Tövbe tövbe. Arşa alaya gidiyor. Ağzımdan kötü kelimeler çıkacaktı. Yani yakın bir adam şurada. Ben ultiyi buraya atıyorum. Bilmiyorum, o kadar çok heyecan yaptım ki elim kolum birbirine girdi ya. Kritik iyileşme çaldım senden.
Abi ben buna hayalet dansçı çıkayım.
Hocam ben e, pri-, prizmatik alayım mı? Bu tur bay geçiyormuşuz. Sence prizmatik alayım mı orak için? beş tane yenileme hakkım var ama.
Gelmezse ikinci bir alternatifin olur.
Al- aldım ya.
Abi iş belli olmuyor.
Ananı satayım.
Ha,
Tek seferde geldi kanka.
tertemiz.
<laughs> beş yenileme vardı. Bir koydum orak geldi. Müthiş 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 müthiş. Hem A D hem A P hem saldırı hızı. Ee, mercimek çorbası varız bu ilde.
Şu cellatı değiştirebilirim ya.
Hmm. A olmuş şart gibi. Yok, yemek istemiyorum çikolata. Burada var bir tane küçük. Ya bu setten korkuyorum sadece. Mücevherli eldiven ve ilahların kılıcıyla birlikte yüzde yüz crit vuruş yapmışız. Yok ederiz var ya. Ama işte vurabilirsem.
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi bana gold verdi, zırh delme verdi, büyü nüfuzu verdi. Ben gold alıyorum ya. Şey yapmamız lazım böyle. Broken bir şeyler yapmamız lazım. Bunun için de ben bir mav olmuş bir de zırh büyü direnci çeken itemden alacağım bundan. Hem canı yüksek olanlara fazla vurayım. Ama şu şey çok tehlikeli geliyor bana ya set. Senden ne aldım ben? Mistik yumruk almışım yine. Bu iyi ya, mistik yumruk iyi. Zinza Havay. Ben portal yakınında oynamak istiyorum. Bunlar beni tekler mi?
Allah'ın adını verdim. Ha, hareket edeyim kanka, teşekkürler. Kuzen gel.
Çok geç.
Ama canım çok azdı ya.
Bir candan döndü.
Mecbur öyle yapmak zorundaydım da. Bu Xin Zhao niye ölmüyor?
Bir candan döndü.
Çok fazla can yeniliyor ya. Bende ağır yara yok. Ben fani hatıratı mı alayım?
Olabilir.
Ma olmuşla şey almayı düşünüyordum ama. Fani hatıratı fani hatıratı alacağım ya. Biz yoksa yenemeyeceğiz bunları. Al işte bu sefer de setler geldi. Kanka bana şöyle bir şey geldi.
Güzel.
Peki bunu satıp rastgele iki bine bir şey denedim mi? Efsane nişancı eşyası. Hadi oğlum bir tane şey. Dominik geldi. Dursun. En kötü onu alacağım. Mav olmuş geldi. Tamam. Mav olmuş aldım. Son item fani hatıratı.
Bundan sonra başka eklenti vermiyor değil mi bize?
Sanırım vermiyor. Bakayım satın alım evresi diyor. Yok.
Yer kalmadı çünkü bende.
Ha yer yok yer yok. Evet evet. Bitti bu kadar. Aa, sen, sen bu var ya sihirdar ruletiyle çok broken şeyler çıkartabilirsin. Ee, tek yedim. Kanka gebermek istemiyorum ya.
Ben teki yedim kafama.
Allah'ın adını verdim. Vurayım artık. Ya hocam bu nasıl bir şampiyon ya? Bak harbiden çok saçma ama ya kanka. Nasıl bir şeysin sen ya? İğrenç insan ya.
Yani canını o kadar düşürdüm ki ama teki yedim oturdum abi.
Ben de uzaktan vurdum biliyor musun? Ona araya attım, W Q falan attım. Neyse. Ben fani hatıratını aldım hocam. Biraz yavaş mı oynasak diyeceğim. Oh, bilemiyorum ki ya.
Ben sürekli E W yaparsam tuttuğum kişi benden kaçamaz asla.
Ama işte seni ya bana dönüyorlar. Ben canım az kalınca kaçıyorum. Sonra iki vs birde seni kesiyorlar.
Ben burada Vi'yi tutayım. Burada sıkıntı olan kişi Vi.
Tamam, ben de portal yakınında oynayayım. Olası sıkıntı durumda kaçarım.
Hı hı. Sen şurada kal.
Öncesi bir W Q'larla haraslamaya çalışacağım onları. Yeteneklerim de kritik vuruş yapıyor ya. Kaçacağım ben.
D spamledim ama yine de yok abi. Olmuyor.
Bak ya.
Kesersin şu an onu.
Ölür müsün ya? <laughs> Q bastı. Yok kanka. Eh. Ya ben Varus karakterinden iğrendim. Daha fazla Varus oynamak istemiyorum. Ee, yetenekler de tutmuyor. Yeter. Vallahi gına geldi. Bu sefer yaptığım Varus'u hiçbir oyunda yapmamıştım. Böyle yetenek gücüne güç katlı, efsunlu saldırılı falandı, fişmandı. Hem oto ataklarım çok vuruyordu hem yeteneklerim tek atıyordu. Ona rağmen olmayınca olmuyor maalesef. İzleyen herkese teşekkürler. Valla yapacak bir şey yok ya. Bu kadar broken bir set. Şunları yenip ikinci olabilirdik de neyse. Üçüncülükte iyidir. Hadi görüşürüz sonraki videolarda.